Radyo Aşkına programımızda şimdi söz AFAD'da.
Evet, on üç Nisan iki bin yirmi iki günlerden çarşamba ve Türkiye Polis Radyosu'nda on Haber bültenimizi sizlere ilettik. Ve şimdi programımızda efendim bir konuğumuz var. Telefon konuğumuz var. Bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. İstanbul'a gideceğiz. İstanbul Afet ve Acil Durum Müdürü Gökhan Yılmaz hattımızda. Gökhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Haluk Bey.
Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk Binnur Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bütün dinleyicilerimize e, güzel günler, iyi günler diliyorum. Ramazanlarını tebrik ediyorum. Sofralarına bereket diliyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Hemen başlayalım konumuza. Şimdi Türkiye'yi biliyorsunuz yaşanan afetler açısından değerlendirdiğimizde neler söylemek istersiniz? <clears throat>
Evet Binnur Hanım, e, afetlerin e, tarihi insanlık tarihi kadar eski. Yani insanlar, insanlar dünya üzerinde yaşamaya başladıktan sonra dünya üzerindeki doğa olaylarından e, etkilenmişler. Bazen bu doğa olaylarının kapasitesi, e, gücü insanın baş edebileceğinin üstünde olduğunda da bunlar afete dönüşmüştür. Tarihte pek çok toplum aslında baktığımızda bu afetlerden dolayı etkilenmiş. Bazen şehirler hatta e, yıkılmış, ortadan kalkmış, devletler bile bu afetlerden dolayı gücünü kaybetmiş veya tarih sahnesine silinmiştir. E, hala günümüzde de baktığımızda dünyanın her yerinde, her coğrafyasında e, coğrafyanın özelliklerine bağlı olarak e, bir takım doğal afetler yaşanmaktadır.
E, Türkiye açısından olaya baktığımız zaman Türkiye aslında özellikle e, en e, önemli ve burada dikkat edilmesi gereken afet türlerinden biri olarak karşımıza depremler çıkmaktadır. Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu e, coğrafi konumu, e, kıtalar arası geçiş noktasında olması e, özellikle depremler açısından Türkiye'yi e, dünyanın en aktif e, deprem bölgelerinden biri durumuna getirmektedir.
Hı hı.
Aynı zamanda hepimizin bildiği gibi Türkiye'nin e, rakım ortalama dokuz yüz civarındadır ve aslında yüksek dağlık engebelik arazilerden oluşmaktadır büyük bir bölümü. Dolayısıyla bu dağlık araziler açısından da baktığımızda özellikle e, iklimin de etkisiyle yüksek yağışlar dönemlerinde heyelanların Türkiye'nin pek çok yerinde e, görüldüğü, aynı zamanda yine e, engebeli yapısından kaynaklı e, zaman zaman e, sel taşkınları, dere e, yataklarındaki taşkınların yine afete dönüştüğü söylenebilir. Aynı şekilde yine kar yağışlarının yoğun olarak yaşandığı bölgelerimizde, yüksek eğimli arazilerde, dağlık bölgelerde de e, bunların çığ e, oluşturduğu ve zaman zaman e, can ve mal kaybına neden olduğu ifade edebilir. Bu açıdan baktığımızda yani Türkiye aslında doğal afetler yapısı açısından afetselliği yüksek bir e, coğrafyada yaşadı, coğrafyada yaşadığımızı ifade edebiliriz.
Gökhan Bey, şimdi bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremini yaşadık ve sonrasında da ülkemizde farklı illerimizde deprem gerçekleşti, depremler gerçekleşti yakın bir zamanda da.
Evet.
Şimdi AFAD'dan biz her hafta AFAD'la ilgili e, yine AFAD'ın kuruluşuyla ilgili bilgiler aktarıyoruz. E, dinleyicilerimiz de bu konuya vakıflar. Şimdi e, yaklaşan bir tabii ki olası Marmara depremi konuşuluyor.
Evet.
E, İstanbul'da, Marmara'da e, bununla ilgili bir tarih verilebilir mi, bir e, zaman verilebilir mi ya da olası bir zamanlama var mı sizin açınızdan?
Evet. Yani e, Türkiye biraz önce de ifade ettiğim gibi depremselliği yüksek bir coğrafya e, ve bu coğrafyada aslında e, her zaman deprem olabileceğini kabul ederek yaşamak zorundayız.
Evet.
bin dokuz yüz doksan depremi, doksan dokuz depremi bu açıdan aslında hepimiz için hani e, e, acı ve üzüntü verici hatıralarla dolu e, bir e, tarih olarak hafızamızda yer almakta. Ve Türkiye'de aslında afet yönetimi koordinasyonu alanında da bu tarih bizim için bir dönüm noktası oldu. Şimdi depremle ilgili doksan dokuz depreminden sonra yapılan tüm çalışmalar aslında Marmara Denizi içinde e, kırılmamış fay hatları üzerinde yine yakın bir tarihte bir deprem olacağı gerçeğini bize hatırlatmakta. Bunu hem bilimsel uzmanlar e, bütün çalışmalarıyla ortaya koymakta hem de e, Türkiye'nin veya İstanbul'un e, depremsellik tarihine baktığımızda, kronolojik olarak incelediğimizde Marmara Denizi'nde böyle büyük, büyük bir depremin olması e, bir e, şey değil, e, tahmin değil, hani bir e, kesin olasılık olarak görülmekte.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla her ne kadar depremin oluş saatini e, ve zamanını kesin olarak bilemesek de yakın bir gelecekte e, Marmara Denizi'nde e, İstanbul başta olmak üzere e, çevresindeki illeri etkileyecek büyük bir depremin e, olacağı e, kesin olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla bu gerçek üzerine e, düşünüp e, herhangi bir ihmal ve e, şeye rehavete kapılmadan hazırlıklarımızı hız kesmeden yapmak zorundayız.
Peki İstanbul'da afet, e, afetlere hazırlık çalışmaları kapsamında neler yapıldı ya da neler yapılıyor? Afete, afetlere hazır mıyız daha doğrusu?
Evet, Binnur Hanım, e, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi bahsettiğim gibi aslında Türkiye için bir dönüm noktası oldu. Özellikle doksan dokuz depremi sonrasında önemli bir e, zihniyet değişikliği yaşadı ülkemiz. E, daha önce kriz yönetimi anlayışıyla e, afetlere müdahale edilirken doksan dokuz depreminden sonra, yani depremler veya afetler olmadan önce aslında afetlere hazır olma gerçeği üzerinden e, risk yönetimi odaklı bütünleşik afet yönetim sistemine geçildi. Bu anlamda da çalışmalarımız bu e, kapsamda e, yürütülmektedir. Özellikle ülkemizde bu anlamda yapılan en önemli çalışmalardan birini iki bin dokuz yılında AFAD'ın kurulması oluşturmaktadır. AFAD'ın kurulmasıyla beraber e, bütünleşik afet yönetim sisteminin tüm ayaklarında çalışmalar başlatılmıştır. İstanbul özeline geldiğimizde de aslında e, e, İl Müdürlüğü olarak, AFAD İl Müdürlüğü olarak AFAD Başkanlığımızın misyonu ve vizyonu doğrultusunda çalışmalar yürütmekteyiz. AFAD Başkanlığımızın aslında e, misyonuna baktığımız zaman afet ve acil durumlara ilişkin süreçlerin etkin yönetimi için gerekli çalışmaları yürütmek, ilgili kurum ve kuruluşlar arasında koordinasyon sağlamak ve bu alanda politikalar üretmek olarak tarifliyor. Vizyonumuz ise afetlere dirençli toplum oluşturmak. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda hem misyonumuz hem vizyonumuz doğrultusunda biz İl Müdürlüğü olarak e, çalışmalarımızı bu perspektifte yürütüyoruz. Neler yaptığımıza baktığımız zaman öncelikle biz e, AFAD İl Müdürlüğü olarak üç lokasyonda dört ayrı binada iki yüz kırk bir personel ve yetmiş sekiz araçla e, sürekli e, hazır bir şekilde hizmetimizi yürütüyoruz. Tabii e, bir afeti yönetebilmenin en önemli ayağını iletişim e, ve e, haberleşme imkanlarının e, çalışır vaziyette olması e, sağlıyor.
Tabii.
Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda İl Müdürlüğü olarak biz öncelikle alternatif haberleşme sistemlerimizi geliştirmek üzere pek çok çalışma e, yaptık ve yapıyoruz. Bunlardan en önemlileri e, İstanbul Afet İl Müdürlüğü olarak, Afet ve Acil Durum İl Müdürlüğü olarak U H F ve V H F dediğimiz frekans tahsisleriyle e, telsiz haberleşmemizin altyapımızı güçlendirdik. D M R dediğimiz sayısal telsiz sistemimizi kurduk ve D M R telsiz sistemimizle olası bir afet anında e, görev alacak tüm kamu kurum ve kuruluşlarının e, haberleşebileceği bir altyapıyı e, sağlamış olduk ve her gün bu kurumlarla gün içinde e, telsiz haberleşmesi çevrim içi yaparak e, sağlıyoruz ve e, gerekli kontrolleri yapıyoruz. Yine aynı şekilde e, telsiz haberleşmemizi de e, mobil e, haberleşme araçlarıyla da e, hem uydu telefonları hem telsiz haberleşmesi ve diğer e, internet tabanlı haberleşme sistemlerimizi de yedekleyecek şekilde mobil araçlarımız var. Bunun haricinde yine baktığımız zaman e, İstanbul'da e, bir olası depremde özellikle diğer illerle ve AFAD İl Müdürlükleri ve AFAD Başkanlığımızla, merkezle irtibat sağlayacak şekilde de e, C M U S altyapılı telsiz sistemlerimiz kurulmuş durumda. Bir taraftan da yine bu e, haberleşme sistemlerinin dışında da olası bir afette İstanbul'u havadan görüntüleyebilecek sistemleri de e, bir şekilde e, ilgili kurumlarımızla irtibat halinde jandarmamızla ve e, emniyetimizle birlikte sağlamış durumdayız. E, yani dolayısıyla bir afeti e, sahadan elde edilen hem yerel yer, yerden elde edilen hem de havadan görüntüleme sistemleriyle kontrol edebilecek durumdayız. Bir taraftan da tabii e, yine dirençli toplum oluşturmak e, vizyonundan yola çıktığımızda bizim için en önemli hadiselerden biri önce risklerini bilen bir toplum oluşturmak. Yani yaşadığı şehirdeki riskleri bilen toplum oluşturma anlayışı içinde de e, iki bin yirmi bir yılında özellikle afet eğitim yılı kapsamında e, toplumun tüm kesimlerine yönelik eğitim çalışmaları e, yürütüldü. Özellikle e, okul çağındaki çocuklar olmak üzere e, örgün eğitimdeki bütün çocuklarımıza afet farkındalık eğitimleri verildi. E, iki bin yirmi bir yılı içinde İstanbul'da yaklaşık yedi buçuk milyon, Türkiye genelinde de e, yaklaşık e, e, elli beş milyona yakın insanımıza afet farkındalık eğitimleri verildi. Aynı zamanda tabii e, bir taraftan vatandaşımızı eğitirken aynı zamanda da kamu kurum personeline yönelik de eğitimler düzenliyoruz. E, hem kamuda çalışan e, personellerin yapmış olduğu işin sorumluluğunda afetle ilgili alanlarda da duyarlılığını arttırmak, e, hem de doğru refleksleri gösterebilmesi, hem de aynı zamanda da Kendisine afetle verilen görevleri doğru yürütebilmesi için bir taraftan da da e, kurumlara, e, çalışanlarımıza afet farkındalık eğitimleri veriyoruz. E, aynı zamanda belediyelerimiz bünyesinde, emniyet bünyesinde, e, jandarmamızın bünyesinde e, arama kurtarma ekipleri oluşturuyoruz. Olası bir afet anındaki e, hiç birimiz arzu etmeyiz ama e, binaların yıkılması durumunda oradaki vatandaşlarımıza e, hızlı bir şekilde ulaşabilecek ve e, enkazdan kurtarma çalışmaları yürütecek arama kurtarma ekipleri yürütüyoruz. Bir taraftan e, kurumlarımızda e, arama kurtarma köpekleri eğitimleri veriyoruz. Canlı insan arama kurtarma köpekleri yetiştiriyoruz. Yani bir taraf, her türlü bir şekilde eğitimle ilgili faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Tabii e, bilinçli bir toplum oluşturmanın e, yollarından biri daha öncesinde de bu alanda e, bu alana duyarlı insanlar yetiştirmekten geçiyor. Eğitim faaliyetlerimizle beraber biz AFAD gönüllülerimizin sayısını da arttırıyoruz. Yani olası bir afette kamu kurum ve kuruluşlarını AFAD'la beraber çalışacak sivil e, vatandaşlarımızın da sayısını arttırmaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü biliyoruz ki bir afetle mücadele sadece kamu kurumlarıyla olmaz, toplumun tüm kesimlerinin, devletin tüm imkanlarının bu konuda seferber edilmesi lazım. O, o açıdan da bakıldığında bir taraftan da AFAD gönüllülük sistemi e, oluşturuldu. E, ve e, yine o sistem dahilinde de e, gönüllülerimizle beraber e, eğitimlerimizi yürütüyoruz. Gönüllülük sistemimizi genişletiyoruz.
Evet Gökhan Bey, e, İstanbul'la ilgili e, gerçekten çok e, çok önemli e, ayrıntılardan bahsediyorsunuz.
E, buyurun. Pek çok, evet. Evet.
E, afetler e, malumunuz e, gerçekleştikten sonra değil, gerçekleşmeden önce hatırlanmalı. E, siz de bu anlamda bu önleyici faaliyetlerle, bilinçlendirici faaliyetlerle gerçekten e, tüm dinleyicilerimiz şu anda e, hani kulak kesilmişler ve sizi dinliyorlar. İstanbul'daki dinleyicilerimiz de neler yapıldığını, devletimizin, AFAD'ımızın e, aslında ne kadar önemli çalışmalar yürüttüğünü de sizin sayenizde öğrenmiş oluyorlar. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim e, şimdi son olarak dilerseniz e, toparlayalım e, Gökhan Bey. Şöyle, e, İRAP'ımız var bir de tabii, bir de il afet risk e, azaltma planları dahilinde de İstanbul'da da bu yönde de faaliyetler yürütülüyor. Bir de iki bin yirmi bir yılı e, afet eğitim yılı dediniz, vurguladınız. iki bin yirmi iki yılı içinde bulunduğumuz yılda artık bir tatbikat yılı olsa gerek, değil mi?
Doğrudur, doğrudur.
Evet, bu tatbikat yılında da yine İstanbul'da ve Türkiye genelinde de AFAD'ımızın faaliyetleri devam edecek, değil mi? İsterseniz bu şekilde toparlayalım.
Doğrudur Haluk Bey. Özellikle İRAP'a değinmeniz e, çok önemli. Gerçekten e, İRAP bizim öncelikli e, alanlarımızdan birine dönüştü. Yani İl Afet Risk Azaltma Planı.
Evet.
Biraz önce de ifade ettiğim gibi aslında gelişmiş toplumlar e, Afetler olduktan sonra afetlere müdahale etmek yerine afetlerin olmasını, oluşmasına neden olan unsurları öncesinde tespit edip bunları ortadan kaldıracak eylemleri gerçekleştirmekle ilgileniyorlar. Dolayısıyla biz de iki bin yirmi bir yılı içinde AFAD Başkanlığımız olarak ve İstanbul AFAD İl Müdürlüğü olarak seksen bir ilimizin tamamında İl Afet Risk Azaltma Planlarımızı tamamladık. İl Afet Risk Azaltma Planları biraz önce de ifade ettiğim gibi öncelikle bu yaşadığımız şehirdeki e, tehlikeleri ve bu tehlikelerin e, afete dönüşmesine neden olabilecek riskleri e, belirleyen bir plan oldu. E, şehrimizde yapmış olduğumuz çalışmada otuz sekiz adet tehlike türü e, belirledik ve bu tehlike türlerinden de özellikle e, dokuz e, adet afet üzerinde yoğunlaştık ki bunlardan İstanbul için tabii ki bildiğiniz gibi en önemli e, afet, e, tehlike afet türü olarak deprem, ardından e, işte sel, toplumsal olaylar dahil olmak üzere bu e, afet türlerine yönelik de hangi eylemleri, hangi kurum ne zaman gerçekleştirmesi e, gerekir şeklinde de bir eylem planı ortaya koyuldu.
Hı hı. Hı hı.
E, bu eylemlerin hayata geçirilmesi durumunda biz inanıyoruz ki olası bir afet sonrası karşılaşabileceğimiz maddi ve manevi e, kayıplarımız, can kayıplarımız azalacak ve İstanbul için daha güvenli bir şehirde yaşama imkanı e, kavuşmuş olacağız. E, biraz önce de yine ifade ettiğim ve sizin de dile getirdiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılı afet eğitim yılıydı ve bu kapsamdaki eğitim faaliyetlerinin biraz sonucunu görebilmek için iki bin yirmi iki yılında tatbikat yılı e, ilan edildi AFAD e, tarafından, İçişleri Bakanlığı tarafından ve bunun ilk e, ayağını e, bir ile yedi Mart deprem haftası etkinlikleri içinde e, gerçekleştirdik ve Türkiye'de tüm okullarda aynı zamanda, yani eş zamanlı olarak e, bir deprem anı ve tahliye tatbikatı gerçekleştirildi.
on dört milyona yakın katılım gerçekleşti.
Evet.
on dört milyon, bizzat o tatbikatta ben de vardım müdürüm.
Ne kadar güzel. Evet.
Ee, yani gerçekten e, müthiş bir farkındalık oldu. Ee, basın da zaten bu konuya ilgi gösterdi.
Evet.
Artık sahada olmamız gerekiyor. Eğitim yılını gerçekleştirdik ve bu yıl inşallah böyle tatbikatlarla e, vatandaşlarımızı bilinçlendireceğiz.
Evet.
Buyurun.
on beş Mayıs'ta da on dört on beş Mayıs, on dört Mayıs'ta başlayıp belki on beş Mayıs'ta bitecek şekilde de yine Kağıthane ilçemizde de bir e, tahliye ve yerleştirme ve planlama tatbikatı yine öngörüyoruz.
Hı hı.
Yani yıl içinde tatbikatlarımız hem kurumlar düzeyinde hem de AFAD İl Müdürlüğümüz düzeyinde koordinasyon ve işbirliği içinde e, devam edecek. Ve böylece aslında edinmiş olduğumuz e, bilgi birikimini, şeyleri, e, almış olduğumuz eğitimleri deneyimleme ve e, pratiğe dökme imkanı da hem kurumlar düzeyinde hem de personellerimiz düzeyinde e, gerçekleştirmiş olacağız. Tabii mümkün olduğu kadar da e, bu tatbikatlara hem AFAD gönüllülerimizi e, hem de e, sivil vatandaşlarımızı da dahil etmeye gayret edeceğiz.
Şimdi e, son olarak e, şunu sormak istiyoruz. Birey olarak afet ve acil durumlara hazırlık kapsamında bizler neler yapmalıyız?
Evet Binnur Hanım. Tabii ki e, biraz önce de ifade ettiğim gibi yine e, dirençli bir toplum oluşturmanın yolu dirençli bireylerden, yani e, ne yapması gerektiğini, bir afet durumunda ne yapması gerektiğini bilen bireylerden oluşuyor. E, bizler e, birey olarak, aile olarak da e, üzerimize düşen sorumluluklarını yerine getirmek durumundayız. Öncelikli olarak ben tüm vatandaşlarımızın e, afet farkındalık eğitimlerine katılması gerektiğini e, hatırlatmak istiyorum. E, bizden eğitim almamış vatandaşlarımızın bize eğitim şube müdürlüğümüze müracaat ederek afet farkındalıkları almalarını e, arzu ediyoruz, talep ediyoruz.
Gökhan Bey, hemen hatırlatalım. Yani İstanbul dışında dinleyicilerimiz de yani nasıl alacaklar derken bu eğitimi AFAD, e, AFAD YouTube'da e, AFAD e, videolarını, eğitim videolarını iki bin yirmi bir e, videolarımız var.
Tabii. Tabii ki
Bu hem iş yerleri için hem de e, evlerde alınabilecek olan afetlerde tedbirlerle ilgili olarak lütfen YouTube'dan, e, AFAD sitesinden, internet sitesinden e, bu eğitim videolarını takip etsinler, değil mi?
Kesinlikle. Evet. Evet, tabii tabii kesinlikle Haluk Bey. Aynı zamanda bu sene yine İçişleri Bakanlığımızca yapılan AFAD acil uygulamamız var, mobil uygulamamız var.
Evet.
Ben tüm vatandaşlarımızdan bu mobil uygulamalarını cep telefonlarına indirmelerini yine e, istirham ediyorum. Bu mobil uygulamada, yazılımda aynı zamanda da eğitim videolarımız ve eğitim içerikleri var. E, boş zamanlarında, e, imkanları dahilinde de bu e, eğitim içeriklerini e, e, takip etmelerini e, arzu ediyoruz. Yine aynı şekilde tabii birey olarak bizlerin e, yaşadığımız evlerde, çalıştığımız iş yerlerinde de e, bir tehlike avcılığı yapması gerektiğine inanıyorum. Çünkü e, öncesinde, deprem öncesinde veya karşılaşabileceğimiz olası afetler öncesinde etrafımızdaki riskleri veya tehlikeleri de görebilir olmamız lazım. E, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde yapılan çalışma, sonrası yapılan çalışmalar şunu göstermiş. E, ölümlerin yaklaşık yüzde üçü, yaralanmaların da yüzde ellisinin aslında yapısal olmayan e, zararlardan kaynaklandığı. Yani evimizde işte sabitlemediğimiz televizyon, sabitlemediğimiz dolap veya e, bir takım cam kırıklarından kaynaklandığını ortaya koyuyor. Dolayısıyla aslında e, birey olarak e, bizlerin de e, evlerimizde e, olası deprem e, tehlikesine karşı e, ev, evimizdeki eşyaları küçük, e, hatta ucuz küçük bir takım aparatlarla sağ, e, sağlamlaştırması ve olası yapısı olmayan zararlardan korunması önemli. Bizim aynı zamanda aile olarak da bir aile planımız olması lazım. E, aile fertlerinin işte olası bir yine e, deprem e, gerçeği karşısında veya e, benzer afetler karşısında neler yapması gerektiğini, işte hangi hazırlıklarda bulunması gerektiğini bu e, aile planında e, yine bulundurması. Evimizde bir afet acil durum çantasını yine hazır tutmamız, e, bunun için de kendimize e, şahsi bir takım e, özel ihtiyaçlarımızı da içerecek şekilde e, koymamız ve e, bunları e, sürekli gündemimizi tutup belli aralıklarla güncellememiz gerektiğini hatırlatmak istiyorum. E, müsaadenizle ben çok önemli gördüğüm bir konuyu da e, paylaşmak istiyorum. E, bildiğiniz gibi aslında depremler e, ölüme neden olmuyor.
Lütfen, buyurun.
Aslında depremlerden sonra e, kötü, köhnemiş, eskimiş yapı stokları veya işte e, yapıların e, yıkılması insanların ölümüne neden oluyor. Hani hep söylenir ya, deprem öldürmez, e, bina öldürür. Gerçekten de e, bizlerin eğer yapıları, altyapıları, e, köprülerimiz, viyadüklerimiz, oturduğumuz evlerimiz, çalıştığımız işyerleri sağlam olursa, yani binalarımızın yenilenmesine gerekli hassasiyeti gösterirsek biz bunu sadece doğa olayı olarak atlatırız ve inşallah herhangi bir can ve mal kaybı yaşamayız. E, o zaman önceliğimiz birey olarak, toplum olarak, devlet olarak önceliğimizin aslında hızlı bir şekilde e, bizim için risk oluşturan, yanlış yapılaşmış, yanlış e, kurgulanmış e, binaların e, bir an önce ivedilikle yenilenmesi gerektiğini e, bilmemiz ve bu konuda da e, toplum, devlet el ele e, bu konuda gerekli gayret göstermemiz gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Diyorum ki doğru e, planlama, doğru şehirleşme ve doğru yapılaşma olursa e, geleceğimizi çok daha güvenli inşa edebiliriz.
Evet, gerçekten çok değerli bilgiler paylaştınız dinleyicilerimizle ve bizlerle. Ee, olmaz demeyelim, bizim başımıza gelmeyecek demeyelim, her an olabilir ama bunun için önce bilgi sahibi olalım ve mutlaka üzerimize düşen e, biz de çalışmalarımızı yapalım, her şeyi öğrenelim yani nasıl işte dikkat edeceğiz, neler yapacağız deprem esnasında, öncesinde, sonrasında. Ee, çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Çok çok teşekkür ederiz programımıza da katıldığınız için. Efendim İstanbul Afet ve Acil Durum Müdürü Gökhan Yılmaz'ı konuk ettik bugün. Ee, tekrar teşekkür ederiz efendim. Çalışma arkadaşlarınıza da kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
AFAD'ımız çalışıyor, devletimiz çalışıyor, durmuyoruz ve vatandaşımızın güvenliği için çalışmaya devam diyoruz. AFAD İstanbul'a sevgiler, selamlar.